Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. elli yedinci videomda bugün sizlerle beraber dolaylı formülü nasıl kullanıyoruz ona beraber bakacağız. Özellikle satış grafiklerinde dolaylı formülü kullanarak grafiklerimizi çok rahat şekilde yapabiliriz. Şimdi dolaylı formülü satış raporlarında bugün en nihayetinde bu şekilde bir grafik yapacağız. Burada biz kişiyi seçtiğimiz zaman grafik kendisi değişecek. Burada Ankara'daki satış temsilcileri aşağıdaki kutucuğa geldiği zaman satış temsilcisinin grafiğinin değiştiğini göreceğiz. Şimdi dolaylı fonksiyonu kendi başına çok fazla kullanılacak, çok fazla işimize yarayacak bir fonksiyon değil. Şöyle mesela burada Serkan yazıyor. Burada A üç hücresine bize ki B üç olarak yazdık. Başka bir yerde eşittir dolaylı deyip parantez içerisinde buradaki A üçe yazdığımız B üçü seçersek bize Serkan'ı getiriyor. Yani onun için bu dolaylı fonksiyonu çok fazla tek başına kullanmıyoruz. Daha çok veri doğrulamanın içerisinde kullanılıyor. Şimdi bir tane satış tablomuz var. Bütçe ve fiili gerçekleşen olarak. Bunu ben şimdi başka bir dosyaya alıyorum. Yeni baştan yapmak için. Evet, aldım. Şimdi burada hazırlamaya başlayalım. İlk önce yapmamız gereken buradaki şu tabloyu oluşturmamız gerekiyor. Ben zaman kaybetmek amacıyla aynı şekilde bunu değer olarak yapıştırarak şu şekilde oluşturmamız gerekiyor. Burada neler var? Bir bölgelerimizin isimleri B sütununda ve yanında da o bölgelerdeki çalışan satış temsilcilerimiz var. Şimdi bunlarla ait biz dolaylı fonksiyonu kullanarak grafiğimizi oluşturacağız. Şimdi ilk önce şurayı bir güzelleştirelim.
Evet, şimdi biz ilk önce yapmamız gereken, ilk önce bu tablomuzu bir tablo formatına getirelim. Yukarıda ekledi, tabloya bastığımız zaman tablo oluştur ekranı çıktı. Burada tablom üst sınır, üst bilgi sınır satır içeriyor diyor. Tamam diyoruz. Ve bizim tablomuz geldi. Şimdi burada bizim bölgeleri İstanbul, Tekirdağ, Ankara, İzmir ve Trabzon olarak buraya tanıtmamız gerekiyor ama teker teker tanıtmaktansa bu tablomuzun olduğu alanı seçip formüllerin altında seçimden oluştur var. Ona bastığımız zaman çıkan ekranda sadece üst, üst satır tıklı bırakırsak şu anda teker teker bizim bölgeler İstanbul, Tekirdağ olarak ad tanımlaması yapmamıza gerek yok. O seçtiğimiz ekranda üst satırı tanıyarak hepsini aynı anda yapmış oldu. Bu şekilde yaparsak aynı zamanda buradaki illerin altına gelecek yeni satış temsilcileri de aynı şekilde raporumuza gelecek. Şimdi buraya bölgeler diyelim. Burada adı ve soyadı. Yani ilk önce bölgeleri bulacağız. Bölgeleri bulurken seçmeli yapmak istediğimiz için verinin altında veri doğrulamayı seçiyoruz. Evet, çıkan ekranda burada herhangi bir değer değil, buradan listeyi seçiyoruz. Ve kaynak kısmına da eşittir dolaylı diyoruz. Parantez açıyoruz. Ve buradaki soldaki oluşturduğumuz tablodaki bölge, yani B üç hücresini seçiyoruz. Burada dolar olması gerekiyor. Zaten kendisi dolar yaptığı için değiştirmiyoruz. Ve parantezi kapatıyoruz. Ve burada şimdi bölgelerimiz buraya geldi. Şimdi bizim buraya bu bölgelerdeki isimlerin gelmesine, İstanbul seçtiğimiz zaman İstanbul'daki satış temsilcilerinin gelmesini istiyoruz. Yine adı ve soyadı kısmına gelip yine verinin altında veri doğrulama diyor, yapıyoruz. Liste yapıyoruz. Ve kaynak kısmına gelip eşittir Dolaylı diyoruz. Parantezi açıyoruz ve üstteki getirdiğimiz yani J üç hücresini seçiyoruz. İstanbul'u getirdiğimiz yerdeki hücreyi seçiyoruz. Orası da dolar olacak. Ve parantezi kapatıyoruz. Ve şimdi burada mesela Ankara dediğimiz zaman Ankara'nın satış temsilcisi Sevgi, Şerife, Şevket geliyor. İzmir'i seçtiğimiz zaman gelelim aşağı. İzmir'deki Akın, Cenk, Rıza geliyor. Tekirdağ seçelim. Tekirdağ'daki üç tane satış temsilcisi de geldi. Bundan sonrası da tablo oluşturmaya kalıyor. Burada şu burayı aynı şekilde buraya kopyalarsak, evet, şimdi buraya biz Şerife ile ilgili verileri getirmek için şunu bir aşağı alayım. Düşey arayla getiriyoruz. Şerife'yi bu tabloda sabitliyoruz. Noktalı virgül ve indis sayısı kaçıncı sütunu getirmesini istiyoruz. Bütçe kaçıncı sütunda? üç. bir, iki, üç. Burada şurada üç diyoruz. Noktalı virgül ve tam eşleşme yapmasını istiyoruz. Evet. Evet, burada tabii dışarıdaki J dördü de yani Şerife'nin hücresini de sabitlememiz gerekiyor. Buna da tek yapacağımız buradaki üçü dört, beş, altı diye değiştirmek. Şerife'nin bakalım. Şerife'nin gördüğünüz gibi burada beş yüz elli geldi. Şimdi biz burada yaparken formülü aynı şekilde çekip hepsi beş yüz elli gelecek. Sadece burada üçü dört yapacağız. beş yapacağız.
altı, yedi, sekiz, pardon. Ha, buraya almıştık. Burası toplamlar yok. Ben burayı silelim. Şimdi bununla ilgili grafik oluşturacağız. Bu şekilde seçip ekleden grafiğimize hemen geldi. Yukarıdaki grafik tasarımlardan da istediğimiz grafik tipini seçince buraya, hatta bu grafik başlığını da Şerife iyi getireceğiz. Onun için bizim veri alanını şu şekilde büyütürsek, bir saniye. Tamam, şimdi buraya grafik başlığına Şerife'yi getireceğiz. Seri adına Şerife'yi seçtiğim zaman burada Şerife geldi. Buraya şimdi bakalım. İzmir'i seçtik. Rıza geldi. Rıza'nın grafikleri geldi. Burada yine yandan veri etiketleri yapıp değerlerin gelmesini. Burada ürün, ürün adları tabloda buraya yanlış olduğu için geldi. Bu ürün bir. Bunları yanlış yazmışım. Yani şurası ürün bir. Burası ürün iki. Yani bu ürün birin bütçesi fiilisi, ürün ikinin bütçe fiilisi, ürün üçün bütçe fiilisi. Grafikte de ürün biri şu şekilde kırmızı yapıp bunun üçünü ayrı renk yaparsak ürünler arasında da baktığım zaman farkı görürüz. Dolaylı fonksiyonu bu kadar. Kullanımı kolay bir fonksiyon. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.